Bir dakika.
Bülent Hanım, afiyet olsun diyelim öncelikle.
Aa, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Neler yapıyorsunuz? Uzun zamandan beri sizi göremiyoruz.
Şeydeydim, Antalya'daydım. Arzu'yla beraberdim. Efendim, şimdi işte geldim. 31'inde Kıbrıs'ta
Bayram konseri.
bayram konserim var Concord Otel'de. Ondan önce yarın da şeye gideceğim. Elbise için Burcu Hanım'a gideceğim. Efendim bu gece de hanımefendiye gittim.
Hanımefendi kim bu arada? Onu da tanısaydık.
Swarovski'nin sahibi efendim. Burada. Onun dükkan kapanıldı. Onu
Dükkanı siz kapattınız.
ben kapattım tabii.
Yani. <laughs> Hani saat olarak değil de normal anlamda siz kapattınız.
Ben kapattım. Efendim sağ olsunlar teveccüh buyurdular. Rahat rahat şöyle döşene döşene bir alışverişimi de yaptım.
Nasıl şımarttınız kendinizi bugün mesela alışveriş yaparak?
Bugün ama çok çok paketler kıyamet. Biraz hafifledim. Yani neredeyse tövbe estağfurullah donumu da bırakacaktım. <laughs> Ay öleceğim şimdi. Efendim böyle.
Neler aldınız mesela?
Aa, pek güzel şeyler aldım.
Ne mesela? Bir örnek verin.
Değil mi, öyle değil mi?
Üstünüzde var mı aldıklarınızdan hani takılardan hangisi ya da bugün var mı?
Evet, çok
Tabii onlar şeyde.
yok. Yeni koleksiyondan aldı.
Nerede?
İlk defa Bülent Hanım takacak bayramda.
Hakimin arabasında onu. Bayramda koyacağım.
Evet, ilk defa onu da göreceğiz koleksiyon.
Bülent Hanım özel tasarım mı yaptınız yoksa?
Özel tasarım değil, yeni bir tasarım ama Türkiye'de ilk defa Bülent Hanım takacak.
Ne mesela yüzük, kolye, küpe.
Daha kimse onu kullanmadı.
Kolye büyük kocaman bir gerdanlık.
Servet verdiniz o zaman Bülent Hanım kocaman bir gerdanlık.
Ne diyorum, şeyi bırakacaktım dedim
İşte diyor.
<laughs>
ya sana ayol. <laughs>
Normalde de üstünüze servet taşıyorsunuz. Mesela
Şu an ona ne bakıyorsun?
Şu anda da evet.
saatiniz mesela geçen çok konuşulmuştu katıldığınız galada. Bunu da kendinize alarak bir hediye kendinizi şımarttınız.
Bugün evet yılbaşında kendime aldım. Bana kimse almadığı için bir şey. Benimkiler hep fakirdi zamanında. Şimdi zaten istemiyorum artık. Fakir, zengin. <laughs> Bana ne?
<laughs> Efendim, bu şey bir saat. Nedir o? Yani Rolex ama
Rolex diye biliyorduk ama evet.
Limited Edition.
Limited Edition.
limited edition. Ondan sonra öyle işte.
Bülent Hanım, böyle marka sever misiniz? Marka takıntınız var mı?
Takıntım yok. Beğendiğim her şeyi alabilirim.
Güzel olanı seviyor.
Yani güzel olması önemli benim için. Örneğin hiç tabii pazara çıkmadım, bilmiyorum oranın havasını, kokusunu. Ama birinde mesela bir şey, aa ne kadar şık, nereden aldın? Pazardan, ay bana da alın <laughs> diye söylerim. Yani öyle yer ayırmam. Yeter ki ben beğeneyim. Ve bu benim olmalı. Bunu kimse takmamalı. Biraz kötüyüm ama. <laughs>
Hani böyle bir ne bileyim çantanızdan aynı çantadan iki tane aldığınız oldu mu?
Bunları iki tane aldım zaten. Bu bir tanesi yeşil, bir tanesi de orange. Onlar Fendi'nin güzel bir çantası. Daha oranjı yalan konuşmayayım, bir kere kullandım galiba. Öyle. İşte oradan sonra da burayı kapattım. Gece saat 1.30'a kadar.
Orayı kapatıp başka bir dükkan açtırdınız.
Burayı açtırdım.
Buraya, evet.
<laughs>
<laughs> 1.30'da da buraya geldim. Ya işte böyle.
Nur Yerlitaş'ta rahmetli de hani çok hani balık yemişliğiniz var, kilolarca et yemişliğiniz var.
Ah Nur'la canına.
Bugün hani bir rekor geldi mi yoksa
Yok yok. Yok. Nur yok. Bunlar yemiyorlar ki hayatım hiç. Kürdanlar. Nur.
Nur Hanım?
Beraber otururduk şöyle keyif yapardık. Cayır cayır yerdik. Hoş ben şimdi pek yiyemiyorum. Nedir bu hastalığın adı? Bu tiroid.
True.
Tiroid.
Tiroidden ötürü pek yiyemiyorum. Öyle yani.
Peki o zaman geçmiş olsun diyelim tiroid için Bülent Hanım, afiyet olsun. Yemeğinizi de soğutmayın. Biz de sizi fazla tutmayalım.
Zaten soğuttum.
Evet.
Tamam.
<laughs> Mecbur kaldık sizi görünce, kusura bakmayın.
Hepinizi çok özledim.
Afiyet olsun tekrardan.
Çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Haklarınızı helal edin.
Helal olsun Bülent Hanım her zaman.
Öpüyorum teker teker. Nerede bizim poğaçacı ayol?
Ufak bir işi vardı, yetişemedi.
Ne ufağı?
Uzaktaydı biraz. Bir yere gitmesi lazımdı.
Kimi takip etti?
Özelmiş Bülent Hanım. Kendi kız arkadaşıyla berabermiş galiba.
Ha kendinle. Bak sen. O biraz meraklı.
Çapkınlık da var. Çapkınlık da var.
Tabii.
<laughs>
Hadsize bak sen. <laughs> Selam söyleyin.
Tabii ki.
Öpüyorum hepinizi.
Teşekkürler.
Bay bay canım.